Selam arkadaşlar. Yeni nesil bir soru için tekrar birlikteyiz. Soruyu gördünüz. Rasyonel sayılarla ilgili bir soru. Hemen sorumuzu hatırlayalım. bir eksi bir bölü iki, yirmi üç, bir eksi iki bölü yirmi üç, bir eksi üç bölü yirmi üç ve bu çarpım ta ki bir eksi iki bin yirmi üç bölü yirmi üçe kadar devam ediyor. Bu işlemin sonucu nedir diye sizlere sormuşum. Hemen sorunun çözümüne geçelim. Sorunun çözümü de son derece kolay ve keyifli. Arkadaşlar burada yapılan hata e, bu kesirleri yazıp sanki sadeleşecekmiş gibi düşünmek. Hayır değil. Dikkatli olmamız gereken bir soru sadece. Yani bu soruyu şöyle yaparsak hata olacaktır. Hemen bunu bir görelim. Nedir hata olan? bir eksi bir bölü yirmi üç, yirmi iki bölü yirmi üç derseniz, devamındakine yirmi bir bölü yirmi üç derseniz ve bu şekilde devam edip ben buradan çözüme ulaşacağım derseniz nedir? Sadeleşenler hiçbir zaman olmayacak ve ne olacak? Bir sıkıntı olacak. Şurayı da en son sayıyı da söyleyeyim. iki bin yirmi bölü yirmi üç. Sadeleşen görmeyeceksiniz. Ya da belli bir noktada sadeleşen varsa bile canınızı sıkacak bir sadeleştirme olacak. Peki bizim burada dikkat edeceğimiz nedir? Dikkat edeceğimiz olay şu arkadaşlar. Şuradaki sayının nokta nokta ile gösterilenlerinden bir tanesinin bir eksi yirmi üç bölü yirmi üç olduğuna dikkat etmenizdir. Ha, diğer tarafa doğru ta nereye kadar gitmiş? bir eksi iki bin yirmi üç bölü yirmi üç. Bu taraf nereye kadar gitmiş? bir eksi bir bölü yirmi üç. Peki biz bu sayıyı ne buluyoruz arkadaşlar? Bakın sıfır. O zaman diğer sayıların hiçbir anlamı yok. Çünkü sıfır nedir? Tutan elemandır. Ve diğer sayılarla çarpıldığı zaman da sonuç ne çıkacaktır? Sıfır çıkacaktır. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Sağlıkla kalıyorsunuz. Keyifle kalıyorsunuz.